Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. 163. Mektubu bitirmeye karar verdim. Bitirelim dedim bugün ha.
İnşallah.
Az sabredin. Ders olarak okuyalım bunu. <clears throat> Seyyid Nakib Şeyh Feride rahimehullah gönderilmişti. İslam ve küfür birbirine zıttır. İkisinin bir arada toplanması muhaldir. İkisinden birisini aziz yapmak diğerini zelil yapmayı gerektirir. Öyleyse İslam'a çalışmamız lazımdı. Şimdi küfrün zelil kılmakta İslam'ın izzeti vardır. Mısrağından sonra devam ediyoruz. Ve alametu husuli devletil İslam. İslam devletinin hasıl olmasının alameti buğdu ehlil küfri. Ehli küfre buğz etmektir. Ve kerahetüm, onları kerih görmektir. Alamet bu. Ve kad semmâhumullahu subhanehu fî kelâmil mecid. Allah Subhanehu Hazretleri Kur'an-ı Azimuşşan'da onları damgalamıştır. Necesen, necis diye damgalamış. Ve fî mahallin, başka bir ayette damgalamıştır. Ricsen, pislik diye damgalamış. Yani Allah böyle buyurmuş. Sana ne oluyor ki? Neyin hoşgörüsünü yapacaksın? Estaizu billah. Ya eyyühellezîne âmenû innemel müşrikûne necesun felâ yekrabul mescidel harâme ba'de âmihim hâzâ. Ey iman edenler, müşrikler pisliktir. Bu seneden sonra Mescid-i Haram'a yaklaşmasınlar diye Allah yasak koymuş onlara. Ya onun eli ayağı mı pislik? Değil. İtikadı pislik. Adamın eli ayağı pislik olsa, elbisesi necis olsa bir kova suyla bir şeyle temizlenir geçer. İtikadı pislik oldun mu, itikat düzelmeden temizlenmiş olur mu? Üzerine okyanusu döksen yine pis midir? Pistir. Föyleyse yenbagi lazımdır. İzen o takdirde yekun ehlül küfri fi nazar ehli İslam. Ehli İslam nazarında ehli küfrün olması lazımdır. Ne olması? Necesen ve ricsen. Pis, necis, pis olması lazımdır. Nazarında öyle olacak. Feyzâ râvuhum kezâlik, onları böyle gördükleri vakitte işte. Felâ cereme, şüphesiz yeştenibûn an sohbetihim, onlara arkadaşlık yapmaktan kaçınırlar. O zaman arkadaşlık yapamazsın. Ya sevmediğin adamla arkadaşlık yapabilir misin? İtikadını sevmeyeceksin adamın. İtikadını sevmediğin adamla da ne yapamazsın arkadaşlık? Yapamazsın. Sırdaşlık yapamazsın. Ve yestekrahûne mücânisetehum. İşte onlarla böyle efendim aynı cins olmayı kerih görürler. Arkadaş, aynı ortam, ortamdaş. Bunları çirkin bulurlar. وَالرُّجُوعُ اِلَى هَؤُلَاءِ الْاَعْدَاء. Bu düşmanlara dönmek fi şey'in minel eşya, herhangi bir konuda vel amelu bi muktadâ ra'yihim, onların görüşünün gerektirdikleriyle amel etmek. Mesela şimdi bakın televizyonlarda, orada, burada, bütün makalelerde, gazetecilerde, profesörler, onlar bunlar, hepsine bakın.
Türkiye'de herhangi bir konuda tartışma açacakları vakitte bu Amerika'da da var. Yok Avrupa'da da var. Hiç kimse bu İslam'da var diye bir şey konuşamıyor. Görüyor musun? İşte Amerika Devleti, Birleşik Devletleri işte bak bu yasayı geçirmiş. Biz de geçirmemiz lazım. He? Avrupa bu yasa insan haklarında var işte. Biz de şey yapmamız lazım. Biz de yapmamız lazım. Hep gavuru örnek. Kafiri örnek, önder. Onların görüşlerini makbul sayarak konuşuyorlar. Koca koca adamlar. Koca koca adamlar ama akılları küçük adamlar. Niye? Çünkü akıllarını onlar inşa etmiş. Aklını kim inşa ettiyse onun nesi olursun? Talebesi olursun. Hazır olda durursun. Onun eri olursun. He? Emir eri olursun. Akıllarını onlar inşa ettiği için bunlar onlara selam duruyorlar. Amerika ne der? Avrupa ne der? İnsan hakları ne der? Birleşmiş Milletler ne der? Şu ne der? Bu ne der? Ama Allah ne der? Resulullah ne der? Sallallahu aleyhi ve sellem yok. O kimsenin aklına gelmiyor. İstisnalar var. Allah onların sayılarını müsaade eylesin.
Amin.
Nefeslerini kuvvetli eylesin. Sözlerini tesirli eylesin.
Amin.
Makamlarını, mekanlarını âli eylesin.
Amin.
Böyle istisna, böyle Allah için çalışan profesörler de var mı? Var. Ve hukmuhim, onların hükmüne göre amel etmek. Onların görüşlerine göre tavır tarz takınmak. Bunlar neredendir? Min kemali i'zazihim. Onları şereflendirmenin en üstünlerindendir. En üstün şerefi vermiş oluyorsun adama ya. Adamın dediği dünyada kanun oluyor. Fema yekunu halu men yatlub minhumul himmete. Bir de onlardan himmet talep edenler varmış. Ve yetevesselu bihim, onları vesile yapanlar. Var ha. Var. Şu geçmiş senelerde şu büyük seçimden önce çıktı ortaya. Papazdan dua istiyor ya. Adam papazdan dua istiyor, memlekette seçim kaybetsin diye. <laughs> Var mı? Var hakikaten. Ya insan yolunu şaşırdı mı var ya, nereye toslayacağı belli değil. Onlardan himmet, onları vesile yapmak, himmet talep et. Ulan bunun hali ne olur diyor şimdi bir de. Adam ondan medet umuyor işte. Ya dua et diyor papaz efendi. Memlekette diyor. Efendim mevcut gidişat yıkılsın, yerle yeksan olsun diyor. Vay anasına be. Fakat ya bu adamın şu hareketi bile, anlıyor musun? Şu hareketi bile efendime söyleyeyim. Ne yapar biliyor musun sen? Senin gidişatında karar vermekte seni şey yapar. Ne yapar efendime söyleyeyim? Tetikler. Sana yol gösterir bu. Yani demek bu adam doğru yolda değil. Papazdan dua mı istenir ya? Müslüman kardeşinden iste. Değil mi? Anandan iste Müslüman, anandan iste Müslüman, babandan iste, hocandan iste. Ya git camiye imamdan dua iste ya.
Değil mi efendim? Papazdan dua mı istenir? Fakat kâlallahu subhanehu. Hani para iste, pul iste, makam mevki iste de dua nereye istiyorsun? O acayip bir şey. Hani makam mevki bir şey iste ama kalk dua istiyor bir de. Allah subhanehu hazretleri buyurdu ki fi kelamihil mecid. Kur'an-ı Azimüşşan'da ve mâ duâul kâfirîne illa fi dalal. Kafirlerin duası ancak sapıklık içerisindedir. Sapıktır bu adamlar. Duaları da sapıktır. Feduâ'u haulâil a'dâ. Şimdi niçin sapıkmış onları söyleyecek. Bu düşmanların duaları batilun, batıldır. Arin anil hasıl. Meydana gelmekten uzaktır. Çıplaktır diyor. Fenna nerede yekun olacak ihtimal icabeti fi. Bir de buna duasına Mevla icabet mi edecek? Ulan nerede icabet edecek diyor. Bel bilakis yestelzimu zâlike fesaden kebiran. Bilakis diyor büyük fesatları gerektirir bunların duası. Min i'zazi haulâl kilab. Çünkü bu köpekleri şeref veriyorsun. Bu köpeklere şereflendirmekten dolayı da bunlardan kalkıp dua istemek, bunların da kalkıp dua etmesi, bilmem ne yapması büyük fesadı gerektirir. وَلَاِنْ بَاشَرَ هَؤُلَاءِ الْمَخْذُولُونَ dua. Eğer bunlar dua yapsalar, bu reziller dua yapsalar, yetevesselûne bi asnâmihi, putlarına şey yaparlar, vesile kılarlar. Kendi putlarına. Efendime söyleyeyim. Feöyleyse yenbagî lazımdır et tefekkürü düşünmek. Neyi düşünmek ne? Neyi düşünmek lazım? Düşünmek lazım. Müslüman düşünecek. İlâ eyne yencerrul emru. İş nereye gidiyor? Bel bilakis la tabka baki kalmaz. Raihatun minel İslam. Böyle olan adam da İslam'dan bir koku bile kalmaz diyor. Bırak Müslümanlığı filan. İslam'dan bir koku bile kalmaz. Kâle vâhidun minel e'izzeti. Şereflerden bir tanesi demiştir. Mâ lem yasil ahadukum ilâ haddil cunûn. Sizden biriniz delilik sınırına ulaşmadığı müddetçe la yasilu ilel İslam. İslam'a ulaşmamıştır. Şimdi o deliliğin ne olduğunu da şey yapacak şimdi. Sizden biriniz delilik sınırına ulaşmadığı müddetçe İslam'a da ulaşmamıştır diyor. Vel cununu. Peki bu anlatmak istediğim delilik nedir? İbaretun an ademil iltifati ila nef'i nefsihi ve dararihi. Kendi şahsi nefsi menfaatine ve zararına dolayı iltifat etmemekten ibarettir. Kendi nefsi çıkarlarına yönelmiyorsun. Nefsi menfaat ve nefsi zarar gütmüyorsun. Asla. Ve ademil mübalati bi husulu şeyin ve fevti fi ilâkel İslam vel müslümin. Müslümanların ve İslam kelimesinin yücelmesi hususunda bir şey mi kazanacağım, bir şey mi kaybedeceğim? Bunun hiçbir önemi yok. Yani İslam'ın ahkamı yeryüzünde neşr-ü nema bulsun da İslam'ın ipi benim boynuma geçsin. Hiç zararı yok. Bir insan, bir Müslüman böyle düşünmelidir.
Çok ağır geldik değil mi? Ha, öyle gidiyor. İmam Rabbani Hazretleri ağır gidiyor vallahi. Ya Rabbi bunları böyle keyifle, zevkle hazmedecek imanı ikan bizlere ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
İhsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Feyda hasalel İslam. Peki İslam hasıl olunca ne oluyor? Fakat hasala rıdal hakkı ve rıda Resulü aleyhissalatü vesselam. Hakkın rızası. Celle Celaluhu. Onun Resulünün rızası sallallahu aleyhi ve sellem meydana gelmiş oluyor. Ve la devlete a'zame min rıdal Mevla subhanehu. Mevla Teala Hazretlerinin razı olmasından daha büyük bir nimet var mıdır? Yoktur. Efendim, radina billahi rabba. Rab olarak Allah'tan razı olduk. Ve bil İslami dina. Din olarak İslam'dan razı olduk. Başka bir din aramaya bir ihtiyacımız yok. Ve bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam nebiyyen ve rasula. Nebi, peygamber olarak, Resul olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den razı olduk. Hamdolsun. Ya Rabbi diyor sen bizleri dirilt. Bi hurmet seyyidil murselin aleyhi ve ala aleyhi salavat eftalahu min teslimat ekmeluha. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine sen bizleri dirilt ya Rabbi.
Amin.
Vesselamu evvelen ve ahiren. Evvelkilerle ahiret selam olsun. Ve aleyhisselam ve rahmetullahi ve berekatuhu kutsesir. Fakat ketebtu ma huve daruriyyun. Mecbur olan şeyleri ben yazdım. Ve ma la budde minhu acaletel vakti bi tarikil icmal. İcmal yolu üzerine. Niye? Vakit dar diyor. Vakit darlığından dolayı icmal kısalık yolu üzerine kısa böyle mücmelen hulasa ederek ne yaptım? Yazdım. Mecbur olan şeyleri. Ve erseltuhu ve ben bunu gönderdim. Efendim. Fe inkânet tevfîku refîkan ba'de zâlike. Bundan sonra eğer muvaffak olursam Rabbim güç, kuvvet ve vakit ihsan ederse buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Ektum mufassalen ve erselehu. Diyor ki ve ursiluhu. Tafsilatlı bir şekilde uzun uzun da yazıp göndereceğim diyor. 3 derstir bitiremedik değil mi? Mücmelen yazmış ama. Dönüyor dolaşıyor aynı şey yapıyor değil mi? Gıdıklıyor. Kaç yönden bakıyor. Aynı konuya kaç yönden bakıyor. Görüyor musun? Ve kemâ ennel İslâme zıddul kufri kedâlikel âhiretu zıddud dünya. Bu da acayip bir şey. Diyor ki bak biz bir tembih daha koyuyorum buraya diyor. 2 satırlık bir tembih daha. Bu da ne? İslam küfrün zıttıdır değil mi? Ahirette dünyanın zıttıdır diyor. Nasıl İslam küfür birleşmez? Dünya ahirette birleşmez diyor. La teçtemi'u ahaduhum ihdahuma bil uhra. İkisinden birini diğerine ne yapamazsın diyor? Birleştiremez. Birleşmez. Ve terkud dünya ala nev'ini. Dünyayı terk etmek iki kısımdır diyor. Dünyayı terk etmek kaç kısımmış? İki kısım. İmam Rabbani Hazretleri öyle buyuruyor. La nev'ini. Terkuha ma'a cemi'i mubahatiha. Bütün mubahatlarla beraber terk etmek. Yani dünyadan tamamen yüz çevirip dünyaya sırt dönmek. Tamamen.
İlla kadra darureti. Ancak zaruret miktarı. Mesela yemek ne kadar lazım? O kadar. Giymek, üstünü başını kapatmak işte, barınak. Sadece zaruret miktarı var, tamam hamdolsun. Daha başka hiçbir şey istemiyorum. Ben sade ahirete yöneldim. Bu en şey budur diyor. Ve hâzel kısmu a'lâ. Bu kısım en yücedir diyor. Şu kısım. Ashab böyle yaşadı. Ashab-ı Kiram Efendimiz böyle yaşadı. Aynen böyle yaşadı. Selman-ı Farisi radıyallahu anh çok uzun yaşayan sahabelerden bir tanesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal ettikten sonra evinin damına hiçbir tamir yaptırmamıştır. Evine hiçbir tamir yaptırmamış. Artık ev yıkılmış, bir duvar kalmış. Duvarın yanında ömrünü bitirdi. Derler ki ya Selman yapma etme, şu evini düzeltelim şöyle bilmem ne. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem toprağın altına girmişken ulan bu ev olsa ne olur olmasa ne olur. Adamdaki Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme karşı aşk, İslam'a karşı titizlik, hassasiyet ne seviyede görüyor musun? Fakat şu an biz Müslümanlar, özellikle radikal Müslümanlar, İslam'ın radikallerine bakıyorsun. Abi 100 tane daire var, bir dairenin peşinde hala. 10 tane dükkanı var, hala bir dükkanın peşinde. Efendim bir ton servet yığmış, hala bir şeyin peşinde. 100 tane dairesi var. Kaç dairede oturursun?
Bir tane.
Bir tane de. 100 tane de oturamazsın. 10 tane dükkanın var. Bir tanesi yetecek belki sana. Belki bir tanesi 3 tane aile doyuracak. O hala daha fazlasını açmanın peşinde. Görüyor musun? Bu ne büyük gaflet. Bu ne büyük zavallılık. Ya Rabbi bizleri çok kurnaz eyle. Amin. Ahiret kurnaz eyle. Amin. Bizleri çok uyanık eyle. Amin. Çok zeki eyle. Amin. Çok akıllı eyle ya Rabbi. Şimdi evet. Dünyayı terk etmek iki kısmından en yücesi budur. Vel âkharu, diğeri neymiş? El ictinabu an muharramatiha ve müştebihatiha ma'at tena'umi bi mubahatiha. Diyor ki dünyada mubah olan şeyler var. Mubah olan şeyler ne demek? Yapsan da olur, yapmasan da olur. Allah seni serbest bırakmış mı? Serbest bırakmış. O mubah olan şeylerle nimetlenirsin. Onlarla nimetlenmekle beraber haram olan ve şüpheli olan şeylerden kaçmak. Haram ve şüphelilerden kaçtın. Mubah olan şeyler ne varsa onları aldın, sahip oldun, nimetlendin. Efendime söyleyeyim bu dünyada. İkinci kısım bu. Ve hâzel kısmu eydan, bu kısım diyor, diğer kısım gibi azizül vücudi cidden. Cidden diyor çok şereflidir diyor. Yani haramlardan, şüphelilerden kaçıp sade mubahlarla yetinen bir Müslüman bile çok şerefli bir hayat yaşıyor diyor. Hususan özellikle de fi hadihil ezman, şu zamanlarda diyor.
Hele hele bu zamanlarda gerçekten haram ve şüpheli olan şeylerden uzak durup efendime söyleyeyim mubahlarla yetinen Müslüman Allah dostudur ya. Allah dostudur böyle Müslüman. İçimiz dışımıza hani haram, kasten haram yemesen, içmesen, bak şey yapmasan bile ama bir şüpheli müpheli ne oluyor? Karıştı gitti. Karıştı gitti bize. Şiir. İzâ kıstes semâ bil arşi yenhattu ve mâ a'lâhu kısnâ bi ardin. Şiir diyor. Semayı arşa kıyasladığımız vakitte düşük kalır. Sema değil mi? Gökyüzü. Arşa kıyasladığımız vakitte ne kalır? Düşük. Aşağı, çok aşağıda kalır. Ama ve mâ a'lâhu ne yüce olmuştur bu sema. İn kısnâ bi ardin, yeryüzüne kıyasladığımız vakitte ne yüce olmuştur değil mi? Yani bu haramlardan, şüphelilerden kaçınıp sadece mubahlarla nimetlenen kimsenin hali sema gibidir diyor. Diğerine kıyasla düşük kalır. Ama yeryüzüne kıyasla da ne yüce olmuştur. فَلَا بُدَّ بِالضَّرُورَةِ مِنَ الْاجْتِنَابِ عَنْ اسْتِعْمَالِ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَلُبْسِ الْحَرِيرِ وَاَمْثَالِهَا. Diyor ki altın, gümüş kullanmaktan, erkeklerin kullanması, ipek elbiseleri giymekten ve buna benzer bütün haramlardan, bunları kullanmaktan, irtikap etmekten, işlemekten mecburen sakınması lazımdır. Mecburen sakınmak lazımdır. Mimma huve muharremun fi şeriatı Mustafaviyeti alâ salatu vesselamü tehiyye. Eğer diyor altın kaplar, gümüş kapların var. Güzel gözüküyor. Koymuşsun rafına. Duruyor mesela değil mi? Rahlenin köşesine koymuşsun filan. Fela be'se bihi. Bunda bir beis yok. Bellehu mesâfu cümleti. Bu az cümle bunlarda var bir caizlik var. Velakin fakat istimaluha bi eyyi vechin kâne. Onu kullanmak. Nasıl kullanırsan kullan. Bi eyyi vechin kâne. Min şurbi ma'in. Tas yapmışsın, su içiyorsun. Ve ekli ta'ami fiha. Tas yapmışsın, içinden yemek yiyorsun. Altın kaptan yemek yiyorsun. Ve vad'il utri. Efendim ve ittihadil mukahaleti minha. Efendim işte o koku yapmışsın, koku içine koymuşsun, kullanıyorsun. İçine sürmedanlık yapmışsın, sürme yapmışsın, sürme kullanıyorsun filan. Altın kaplar yapmışsın. Var harika. Bundan başka zinet olarak yüzük takıyorsun ki özellikle Müslüman gençlerimiz şu an evlenirlerken, söz yüzüğünü keserken, nişan affedersiniz, yüzüğünü keserken altın yüzük takıyorlar. Altın. Müslüman adam 5 vakit namaz altın yüzük takar mı ya? Hepsi diyor haramun, haramdır. Velhasıl hulasayı kelam şudur. Ennel hakkı subhanehu, hak subhanehu hazretleri vess'a dairatel mubahi cidden, Cidden diyor mubah dairesini çok geniş yapmıştır. Mubah dairesini. Hatta ta ki inne tena'umati ve temettuati biha. Onlarla nimetlenmek, onlarla metalanmak, mubah olan şeylerle. Metalanmak, nimetlenmek ezyedü minha çok daha fazladır. Bil umuril muharrameti. Haram olan işlerden, işlerle nimetlenmekten, metalanmaktan çok daha ziyadedir, çok daha fazladır. Hem insanın fıtratına, sağlığına, sıhhatine, psikolojisine, ruh haletine faydalıdır. Mubah olan şeylerle nimetlenip de metalanmak. Ma'anne fi istimalil mubahat rıdal hakkı subhanehu. Bir de mubahları kullanmakta ne var? Hak subhanehu hazretlerinin rızası var. Razı o. Ve fi istimalil muharramat. Halbuki haram olan şeyleri kullanmaktaysa sakatuhu teala. Allahu Teala Hazretlerinin neyi var? Gazabı var. Haram kullanıyor. Gazap. Gazap celbediyorsun, çekiyorsun. Vel aklu selimu. Selim olan. Yani şu dünya zehirlerinden, şu dünya debdebelerinden, şu dünya gösterişlerinden, şu dünya seviyelerinden kurtulmuş olan akli selim. Yani temiz akıl sahibi kimse la yücevvizu aslen ihtiyar lezzetin faniyetin efendime söyleyeyim fiyâ adem rıdâ mevlâhu. Allahu Teala Hazretleri'nin rızası olmadığı halde şu dünyada fani lezzetleri tercih etmeye asla ne yapmaz? Yeltenmez. Asla oraya kaymaz. Ma enne mevlâhu cevveze lehu bedele tilke lezzetil muharrameti lezzetel mubahate. Diyor ki o haram lezzetlerin karşılığında Allah bunca da helal lezzet yaratmışken asla bu haram lezzetleri elini kolunu gözünü kulağını uzatmaz da kurtarır. Razakanallahu subhanehu ve iyyakum. Allah subhanehu bizleri sizleri, sizlere bizlere ihsan buyursun. El istikamete ala mutabaati sahibi şeriatı aleyhi ve ala alihi salatu ve tahiyye. Şu şeriatın sahibine Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tam bir mütabaatı bizlere ihsan buyursun. Ondan sonra ve yenbagî lazımdır er rucu'u dönmek fil muameleti ilel ulemâ'il müteverri'ine daimen, daima vara' sahibi olan, takva sahibi olan ulemanın nasihatlerini dinlemeye dönmek lazımdır. Vel istifsaru minhum, onlardan sormak lazımdır. Vel istifsaru minhum, onlardan soru sormak lazım. Vera sahibi, takva sahibi ehli sünnetten şaşmaz, kaymaz, efendim haramlara yeltenmez. İtikadı sağlam, ameli sağlam, anlattığı sağlam, doğru. Bu alimlerden sual etmek lazım. Onlardan öğrenmek lazım ilimleri. Vel amelu bi muktada fetvahum, onların fetvalarına uygun efendim işlerle amel etmek lazım. Fe inne tarikan necat, kurtuluş yolu huve şeriatu, ancak İslam'dır, şeriattır. Ve ma ade şeriate, şeriatın dışındaki olan ne varsa kulluhu tamamı batılun, batıldır. La itibara lehu, ona hiçbir itibar yoktur. Onun bir itibarı, önemi yoktur. Femâzâ ba'del hakkı illa'd-dalâl. Hak'tan sonra sapıklıktan başka ne var? Hakkın dairesine çıktıktan sonra sapıklıktan başka hiçbir şey yok. Vesselamu selam evvelen ve ahiren. Evvelkilerin ve ahirkilerin üzerine olsun. Rabbim Tebareke ve Teala Hazretleri şu mübarek mektubu şerif hürmetine Ayağımızı dostlarının bize öğretmiş olduğu, göstermiş olduğu, hocalarımızın, üstadlarımızın, efendim şeyhimizin göstermiş olduğu şu yolda daim eylesin. Ecdadımızın ortaya koymuş olduğu ehl-i sünnet itikadı, Anadolu irfanı bunu da daim eylesin. İleri geri yapmaktan, zikzak etmekten, toz kadar şaşmaktan, kaymaktan cümlemizi halas eylesin. Ve milletin arasını bozacak, milletin Müslümanların arasına nifak fitnelerini ortaya koyacak, gadap, şiddet fitnelerini ortaya koyacak olanların bütün hile tuzaklarını kendi aleyhlerine tebdil eylesin. Müslümanlara bütün hak cemaatleriyle beraber, devletiyle, milletiyle beraber birlik beraberlik daim kuvvet, kudret ihsan buyursun. El Fatiha.